Hüsnü Şenlendirici, ünlü klarnetçi oyun arkadaşı Özlem Savaş'la birlikte bir mağaza açılışına katıldı. Klarnet çalmasını öğretmesi için kendisine çok teklif geldiğini ama kimseye bir şeyler öğretmek için zaman bulamadığından yakındı.
Ders istiyorlar da ben gerçekten çok ciddi söylüyorum. Ergün mesela benim oğlum ciddi klarnetçi oldu adam ama çok gerçekçi söylüyorum ki karşıma oturtup bir nota bile göstermedim daha. Bir nota kendiliğinden öğrendi.
Klarnet virtüözü Hüsnü Şenlendirici ile bir mağazada buluşunca merak edilen ilk konu renk tercihi oluyor.
Doğal olarak kırmızı tabii. Hani <laughs> ama sahnede biraz göbek olduğu için sahnede genelde siyah tercih ediyorum. Bir daha biraz daha oturaklı oluyor. Genelde siyah ya da beyaz giyiyorum. İşte o maalesef bütün müzisyenlerin üzerine yapışmış bir şey.
Sahnede siyah beyaz giyinmeyi tercih eden Hüsnü Şenlendirici, özel hayatında ise rengarenk dolaşıyor.
Kişiliğimi yansıtıyorum herhalde dışarı, ondandır.
Ya terliklere bakar mısın?
Muhteşem. Sabah ayakkabıları onlar. Muhteşem.
Neyse işte.
Çok renkli gömlekler dikkatini çekiyor muhabirlerin ve Hüsnü Şenlendirici'ye peki böylesi bir gömlek giyer misiniz deniyor.
Şimdi bu yazlık bir yerde bir plaj kulübünde çalarken veya ne bileyim <clears throat> hani bir açık hava konserinde falan giyilebilecek şeyler bunlar. Hani her zaman değil de ama farklı.
Yok, her renk yakışıyor bak, her desen, her renk filan.
<laughs> Baksana abi.
Klarnet virtüözü Hüsnü Şenlendirici'nin yeni projeleri merak konusu oluyor bu kez.
Vallahi ben hep yeni projelerle zaten böyle hepsi yeni. İnşallah var güzel şeyler de. Tam ya biraz netleşsin ondan sonra söyleyeyim. Nazar değmesin.
Karizmasıyla dikkat çeken Hüsnü Şenlendirici bu özelliğini dizilerde sergilemeyi düşünüyor muydu?
Vallahi yıllar önce yapmıştım. Biliyorsunuz belki de bilmeyen çok kişi var. Evet. 7 bölüm oynadı, tutmadı.
Hangisi hangisi?
<laughs>
7 bölümde
Abi yine iyiydi ama ya.
Hay Allah.
hangisi?
Söylemeyeyim. Öyle bir enteresan bir deneyimdi o. Çok Da gençtim. 7 yıl önce falan yaptık galiba. 6-7 yıl önce. Öyle enteresan değişik bir şeydi benim için. Keyifti ama ne bileyim kilo milo aldık böyle bu durumda bilmiyorum nasıl olur.
Türk pop ve cazının önemli sanatçılarına sahne ve albüm kayıtlarında enstrümanıyla eşlik eden Hüsnü Şenlendirici'ye ilginç bir soru yöneltiyor muhabirimiz.
Hazır dönem dizileri meşhurken sakal da varken şimdi
Ya değil mi?
Yani tam
neden olmasın?
Albüm kapağındaki halim zaten tam dönem şekli verdi. Ya bir de şöyle bir şey var. Hani müzikle çok fazla haşır neşirim ve benim bütün zamanımı fazlasıyla alıyor ve bundan memnunum. Başka şeylere ayıracak çok fazla fırsatım olmuyor. Hani ne bileyim kısmet her şey ya.
Klarnetiyle dinleyenleri mest eden Hüsnü Şenlendirici, bilgisini ve tecrübesini yeni kuşaklara aktarmak için kendini hazır da hissetmiyor.
Ben ders veremiyorum çünkü daha hala öğrenmekle meşgulüm. Bir de biraz öğretme kabiliyetim zayıf galiba. Öğretmek çok farklı bir şey. Yani öğretme kabiliyeti çok farklı bir şey. Ben eğer ileride öyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Yaparsam da birebir karşılıklı öğretmek değil, kendi tecrübelerimi insanlara anlatıp atölye gibi, seminer gibi şekillerde faydalı olabilirim. Yoksa öğretmeye kalkınca galiba çok başarılı değilim öğretme konusunda.
klarnet mi çalıyor?
Öğretmenlik çok farklı bir şey.